Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün sizlerle Çöp Adam Savaşları oynamaya devam ediyoruz. Neredeyse bir yıldır video çekmiyordum arkadaşlar. Şimdi yine çekmeye karar verdik. 2'de de çekmeye karar vermiştik. Görmüş olduğunuz gibi. Yine Çöp Adamları Savaşları 3 geldi arkadaşlar. 2'yi çektik, 1'i çektik. Şimdi 3 çekeceğiz arkadaşlar. Bu kadar neden böyle giriş yaptığımı hiç bilmiyorum. Hadi daha fazla uzatmadan videoya geçelim, konuşalım. Hep bu arada bir de videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben bunu bitirdim. Videoda en son şunu yaptık. Şuydu değil mi lan? Biz bunu yaptık mı? Dur bakmayı. Arkadaşlar biz bunu yapmışık. Ay yapmışık. Yapmışız. İşte konuşuyor. <laughs> Yapmışız şimdi bu sword şimdi konuşalım. Ben neden bu kadar heyecanlanıyorum? Neyse. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Biz bunu yapmıştık 2'de. Şimdi buna geçeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar lütfen videoyu like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bak. 63 aboneyiz zaten. Amacım yükselmek. Hiç video çekmiyordum. Uzun zamandır çekmiyordum. Evet. Şimdi başlayalım. Sword var. Ya neyse ne işte. Sword bıçaklarını daha ilk temasta uzuvları koparacak kadar bildiğini iddia ediyor. Sonra heykelini tamam. Yıkacağız. Bunu yıkacağız değil mi? Evet. Ne? Geliyor. Tamam basacağım. Al okçu. Ay, bana anlatma be. Ha, bas, şuna basacağım değil mi? Böyle diyecek. Basacağım değil mi? Aynen. Bas. Hadi. Basılmıyor lan. Şöyle bas. Heh. Al lan bunu. Pat. Şöyle mouse oynamak çok zor lan. Güzel. Hayır diyeceğim. O da skip vardı da basamadım. Tamam, ne yapacağım? Bu kadar. Evet. Heykelimi görmüş olduğunuz gibi bayağı geliştirdim. Isparta'da. O yüzden ben bu hükümdardayım. Hükümdar ne oğlum? Devlette işte. Neyse. Bunlar da gelişiyor.
Neden bu kadar heyecanlandığım hakkında hiçbir fikrim yok. Şimdi Isparta heykeli olduğu için Isparta yiyeceğim. Başka şeyler de ara sırada çağırabilirim. En fazla şey kılıç. Kılıç çağırmam. Bunu çağırırım. Bir de dev. Dev. Okçu. Okçu olabilir. Okçu. Okçu, Ispartalı dev. Bu kadar. Cadı belki çağırmayabilirim. Umarım video kapanmaz. Mesela biz bir tane çağıralım. Hadi şunu kontrol et. Yürümek için de şey yapıyorum mouse. Evet. Hello. Bak şöyle sıkacağım girecek. Gidemedim. İsabet. Heh, vuruyorum böyle bak. <laughs> Böyle canları gidiyor. Hoş geldim. Sizi böyle böyle indirebilirim. İstersen. Neyse ben bırakayım. Ben izleyeceğim. Evet bak gelmiş ateşimiz. Uhu. Güzel. İyi geliştik şu an. Hiç çöp adam savaşı çekmeden sonra bir yıldır neredeyse. Kaç ay oldu geç bilmiyorum. Çok uzun süredir çekmiyordum. 2 geldi, 1 geldi. Bir 3 gelmedi eksikti. Ama umarım video kapanmaz abi. Depolama alanı yok. Evet bunlar gelişiyor baya. Ben de gelişmeye başladım. Hatta ben bunu öldürsem neyse. Şey yapacaktım da bunu götürüp öldürecektim. Yok, ben o kadar hain değilim. Şimdi burada ne var? Tamam. Burada fazla hiçbir şey yok. Sadece kılıçlı var. Güzel. Hadi bakalım siz de kazın be. Biraz daha çağıralım madenci. Bunlar bayağı gelişmiş bu arada. Sadece kılıcı çağırıyor. Ben de sadece Ispartalı çağırıyorum. Şu okluyu çağırmamın sebebi lanet olsun oyun yüzünden. Skip'e basamadım ya. Skip sonradan çıkmıştı değil mi okluyu çağırmak? Sonra işte. Sesim geliyordur umarım. Sıkıntı yok değil mi lan? Umarım editlemede bir şey olmaz. Evet. Şimdi. Bunlar çok gelişti. Ben de çağıracağım. Hadi. 5 dakika oldu videoyu var. Kontrol ediyorum da kapanmasın. Sadece bunu yapabilirim videoda. Bilmiyorum. Kapanmazsa. Kapanmaz umarım. Ben deneme yapmıştım. Depolama alanı dolu olduğu için. 22 dakika çekmişti. Ama hoparlörsüz. Şimdi sesim geldiği için umarım Allah. Kazandı. Sesim geldiği için kapanmaz. Umarım fark etmiyordur. Medya mikrofon çünkü.
Ben medya çekmiştim sadece. Yani medya sessiz. Medya ve mikrofon sesimle ekran görüntüsü işte. Bunlar çok gelişti bu arada. Konuşurken arkada. <coughs> Biraz hastayım bu arada. Ben neden bunu söyledim bilmiyorum. Evet, bir tane daha çağıralım. Siz de hızlı çalışın be. Şunu kontrol edin. Bak şöyle kazacaksınız. Siz de geçin. Tak tak. Boşluğa vurarak maden kazıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Neden böyle konuşuyorum bilmiyorum. Ah, hadi bakalım. Bunlar oha ama bunlar çok fazla. Yani bunları yenebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok şu kadar da. Bir tane de dev çağırdım. Güzel. Bayağı gelişiyoruz. Evet, şimdi bayağı bunlar gelişti. Baksanıza. Videoyu biraz durdurdum ama neyse. Evet, hadi madenciler çalışın biraz. Hadi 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 biraz daha gayret. Şu kazmalıdan olsa çok güzel olacak. Yok olduğu için sıkıntı. Yani dolu. Güzel. Bir tane daha çağıralım. Deve biriktireceğim şimdi. Ben dev çağıracaktım. Evet. Bunlar kaleye kadar uzadılar. Vallahi biz konuşalım. Yenemeyebiliriz bunları. Videoda 3 kere konuşalım. Ya heyecanlanmaktan işte. Bayağı video çekmedikten sonra böyle video çekmek garip hissettim. Orada 63 aboneyiz. Amacım 100'e ulaşmak. Şu anki amacım 100'e. Ben neden çağırdım? Hadi 13.000 yapın. Amacım şu an 100 aboneye ulaşmak. 80'i geçtikten sonra 100'de kutlama yapacağız. Daha önce yapmıştım. Hatırladığım kadarıyla çok geçti. Bu arada Roblox kapandığı için Roblox videosu çekemeyeceğim açılana kadar. Ben normalde Roblox açıldığında devam edecektim de hadi 3 gelsin diyeyim. Devi de çağıralım da olur. Bir tane de şunu çağıralım. Bunlar çok fazla oldu. Bunlar saldıracak bu arada 5 dakika sonra. Hatta ne 5 dakikası? 2 dakika sonra. 8 dakika olmuş video başladı. Hadi dev geldi. Hadi hadi hadi. Nasıl yeneceğim bunları? Ne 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 ne. Hadi gel be dev. Allah yanlış.
Devi ben kontrol edeceğim. Çünkü normalde şu özelliği kullanamıyor. Bak bu özellik. Şöyle bir vuruyor aşağı. Çok çok adamları geriye uçuruyor. Neyse biz biraz daha geliştikten sonra videoyu açarım. Arkadaşlar şimdi açtım videoyu. Bunlar çok fazla geçti. Yani yenemeyebiliriz. Ama sonuç olarak bir tane Ispartalı, iki tane kılıçlıdan, hatta üç tane, dört tane kılıçlıdan daha güçlüdür. Yani yenebiliriz. Matematiksel olarak konuşamadım. Evet. Bunlar bayağı gelişiyor. Arkadaşlar şimdi bunlar fullendi. Bak kişi sayısı çok fazla diyor. O yüzden şimdi saldıracağım. Şunu çekeyim. 3, 2, 1. Dur şunu kontrol edeyim. Saldır. Yürü. Hadi. Hadi yeneceğiz. Yeneceğiz. Şimdi video kapatıyormuş değil mi? Kapanıyormuş değil mi? Evet şimdi saldırıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Şöyle bir tane vurayım şöyle. Gerek kalmadı ama. Bizimkiler yendi. Ben çıkayım hatta. Hadi yeneceğiz. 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 Arkadaşlar yendik bence. Evet %100 yendik. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi vur. Vurun kaleye, vurun kaleye, vurun kaleye, vurun kaleye. Hadi hadi hadi. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Bir tane bile kişi ölmedi. Bir tane bile kişi ölmedi bizden. Bizden bir kişi bile ölmedi. Hadi. Yendik. İşte bu. Yendik. Çok güzel. Askerleri yendik. Devam et diyelim. Bir ödül gelmedi. Normal. Biz bunu yapmıştık değil mi? Evet. Zaman kalırsa şimdi bunu yapacağız. Başlat diyorum. Oyna diyorum. Hadi iki tane olsun diyorum. Isparton. Bende var ama. Neyse. Evet. Ispartonları yeneceğiz. Bende var. Hey bu kale benim yenecek. Şu kaleyi mi yeneceksin lan sen? Ha küçük küçük. Neyse ben çağırıyorum bir tane. Spartalı. Sparta. Fight'ı da 4'te yaparız. Bilmiyorum. Yani hepsini bir videoda yapacağım. Geçeceğim. Bu gelişmiştim ben. Sizlerle beraber sakin olamadım. Evet. Ben direkt bunları satarsam mı? Hadi sataşmayı deneyelim. Lan basılmıyor. Şöyle basın. Oldu. Dün dü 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 dün. Geldim. Arkadaşlar ben geldim. Hoş geldim. Gel lan.
Ta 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 ta. Bas bas bas. Ya, yakıyorum yakıyorum. Yakıyorum adamı. Baba baba baba. Mouse. Hah, yendik. Güzel. Bas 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 bas. Bas. Bir tane daha çalacağım. Güzel. Hadi. Yık yık kaleyi yık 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 yık. Bas bas bas. Bas. Hadi. Bas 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 bas. Aa, kaç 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 kaç. O kadar kişiyi yenemem. Bir tanesi o kadar kişiyi yenemez. Allah. Şöyle basayım. Mouse'u oraya getirmeden nasıl bastın derseniz sorgulamayın da. Bunlar çok fazla geliyor. Saldır saldır saldır. Saldır saldır. Saldırın hadi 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 yenersiniz. Yenersiniz siz. Adamsınız. Umarım kaybetmeyiz ya. 12 dakika oldu video. Aa, hadi. Yeneceğiz. Hadi madenciler size hızlı olun biraz. Hadi. Kazın şunları. Kazın şu altınları neyse artık. Yeneceğiz. Vur bir tane daha abicim. Ben savaşacağım yeter. Bunu nasıl beceremiyorum. Ah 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 ah. Oldu mu? Ha, geriye çekilirsiniz öyle. Tamam, geriye çekilmeleri çok iyi oldu. Çok iyi. Biraz daha gelişelim. Üst seviyeyi taşıyalım kendimize. Okçuları da çağıracağım. Bu maça. Aa, bunlar geliyor, kalkan çektiler. Aynen. Ben oynayacağım lan. Al lan al al. Geriye çekilirsiniz öyle. <laughs> Şöyle basmak çok eğlenceli. Aa! Neyse. Aa, bunlar yine geliyor. Yeter ya. Gelin lan. Baba. Lan öldüm mü ben? Dur şunu bas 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 bas. Hadi bas. FPS yapıyorum. Evet. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Biraz daha çağıralım ve saldıracağım hızlı. 14 dakika oldu. Bu da hala yanıyor. Şimdi durdu yalnız. Hadi bakalım. Ateşli Ispartalı vs normal Isparta. Isparton yani. Isparta dediğim. Evet, bir tane daha çağıralım. Bence biz az kişi bile bunları yeneriz ama. Tamam, bir tane daha çağır. Güzel. Abi bunlar yine saldırıyor. Ya abi. Madenci geliyormuş la. Siz halledersiniz bunu. Yer kalmamış da yer kalmayınca geliyorlar. Bizimkiler de geliyor. Ama tamamen bitince olduğu yerde duruyorlar madenciler.
Evet. Video 15 dakika olduktan sonra. Galiba bu ilk çok uzun videom olacak. Bilmiyorum. Bir tane daha çağırdıktan sonra gideceğim. Bir tane daha çağıralım hatta. Bu ikisi de dolunca gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bunlar bize saldırdı. Videoyu durdurmuştum da bunlar bize saldırdı. Videoyu durdurmuştum. Şunların dolmasını bekliyordum arkadaşlar. İki tane çağırmıştım ya. Bunlar videoyu durdurdum. Durdurduğumda bunlar bize saldırdı. Şimdi savaşıyoruz. Sen de savaş lan. Hadi. Ba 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 ba. Bas şuna. Bas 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 bas. Öldü benimki. Şuna bas. Hadi ben kaleye koşuyorum beyler. Kale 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 bas. Sen de gel lan. Seni de öldürürüm ben. Ben sadece vurmaya basacağım. Kalkan falan çekmeyeceğim hiç. İndirdik arkadaşlar. Yes! Bunu da indirdik. Çok güzel. Bu çok çılgındı. Gururlu Isparta'nın gittikçe büyüyen görkemli imparatorluğunuzun karşısında çıkacak seviyede değildi. 5 dakikada yenmiş. Güzel. Devam edelim. Bastık. Şimdi biz bunu yaptık değil mi? Evet, Isparta'nı yaptık. Şimdi bunu yapsak mı? Yoksa sonraki videoya mı saklasak? Hadi uzun olsun diye bunu da yapalım be. Bu neymiş? He. Bunu herkes biliyordur bence ya. Baksanıza. <laughs> Bunlar tam böyle geliyorlar. Madencileri falan da yok. Bak bak bak. Nasıl artistlik yapıyor. Bak bak. Hayırdır la? Bizi yenebileceğini sanıyor. Şu koskoca Ispartalı'yı. Ateşli ama. Parantez içerisinde ateşli. Bu biraz kısa sürecek. Biraz sürpriz olsun. Sürpriz değil de tam. Hadi bakalım. Şimdi bayağı gelişeceğiz arkadaşlar. Hatta dörtlüden bile yeneriz biz. Bir dörtlü çağıralım. 3 tane daha çağırsak yeter bize. Madencilere fazla gerek yok. Bir tane çağırdım sadece. Ben bu arada bunlara basıp basıp böyle basıp onlara saldırdığımızda onlar direkt saldırıyorlar. O yüzden şimdi uğraşmayacağım. Evet. Şimdi bunları mükemmel bir şekilde yeneceğim. Çok kısa olacak. Hadi madenciler. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlı dediğim. Kas kas kas. Güzel kazdık. Tamam. Ben madenciyi kontrol edeceğim.
Ah, çok fazla basıyor. Evet. Maç maç. Evet, çanta dolu. Ben seni bırakıyorum kardeş. Şöyle çağıralım iki tane daha. Bu ikili de tamam olunca tamam. Arkadaşlar, arkadan müziği duyduğunuz gibi bunlar şimdi bize saldıracak. Gelecekler. Ben hazırlayayım water'ı. Evet. Bunlar geliyorken biz saldıracağız. Evet, gel gel lan Ispartalı gel. Saldırın! Bakalım 4 tane Ispartalı vs 1 milyar tane. 1 milyar demeyeyim de. Bir 30 tane kılıçlı. Ama tahta. Hadi yeneriz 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 yeneriz. Hadi. <laughs> Yenersiniz. Ben yardımcı. Allah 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 ah ah. Böyle yenerim. Ben böyle basacağım abi şöyle. Yes, yendik. Güzel. Güzel, yendik. Bunu da yendik. Güzel. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz. Dördünü de çekerim belki. Dördünü yarın ya da yarından sonra çekerim. Bu videoyu çektiğim gün yolluyorum arkadaşlar. Edit falan yok %100. Şimdi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.